Yolcu yolunda gerek, yolcu yolunda gerek.
Yol maceralarımıza keyifle devam ediyoruz. Evet, bakın hava kararmaya başladı. Evet ve biz e, yolumuza devam etmekteyiz. Beraberiz biliyorsunuz. E, aslında insanların kadın erkek ilişkisi çok fazla gündeme getirmediğimiz bir konu ama bunu da kısacık bir paylaşım yapmak istedik aslında. Şimdi e, Cenab-ı Hak bile biz size eşler verdik, onlar da huzur bulun diye demiştir. Aslında karşımızdaki insan huzur veren insanları tercih etmeye çalışırız ama bu bazen de huzur veren değil, huzursuzluk veren de olabilmekte. Ayrılıklar yaşanmakta ama o ayrılık bize neler katar, bizden neler alır? Bunu birazcık paylaşmak istedik. Çünkü bunun da bir enerjisi var. İkili ilişkilerde bir enerjidir aslında. Frekans deriz ya. Çünkü neden? Dünyada milyonlar, milyonlarca milyarca insan var. Ee, e, niye bir kişi bize iyi geliyor? Ya da bize, biz bir kişiyi e, seçiyoruz, seçiliyoruz. Çünkü onunla bizim kalp frekansımız, ruhumuz, yani e, bakmak da bir frekanstır. Bize iyi gelen oluyor. Ama tabii bu hayat, hayatın devam süreci ya da etkenler, iç etkenler, dış etkenler olarak bizde bazen bu durum ayrılmayla da sonuçlanabiliyor. Tabii çok güzel şeyler paylaştığımız bir insandan ayrılmak e, kolay değil. Bunu anlayabiliyoruz. Bunun da bir enerjisi var. Bizden e, ayrılık esnasında birçok duyguyu da kaybedebiliyoruz aslında. Şimdi kaybetmek cümlesi içerik olarak e, negatif bir cümle. O yüzden biz geri verdik diye kullanmayı tercih ediyoruz ya da işte iade ettim diye. Lütfen bunu bu şekilde bakın. Güzel olan anılarınıza bakın. Paylaşımlarınıza bakın. İyi hatırlayın.
Ee, burada ben de bir şey söylemek istiyorum.
Kesinlikle.
Ee, ayrılmak aslında bir frekansı enerji dedik ya, bu bir aslında yas enerjisidir. Çünkü e, bir şekilde birinden eğer duygularınız yoğunken ayrılıyorsanız bu size bir yas e, enerjisi verir zaten.
Tabii ki de.
Yasta hissedersiniz.
Evet.
Orada öfkeniz de olabilir, kızgınlıklarınız olabilir, hayal kırıklıklarınız, güvensizliğiniz. E, kendinizi tekrar onun kapısında bulabilirsiniz. E, belki aciz hissedebilirsiniz, zaafınız varmış gibi hissedebilirsiniz. Tüm bunlarla barışın. Yani bunlar çok normal.
Hani bazen deriz ya, çok nefret ediyorum ama e, onu özlüyorum cümleleri. Bunun gibi birçok cümle ya da Onu kötü düşündüğünüz zaman bile, bir şarkı dinlerken bile bir bakarsınız ki onunla olan bir an aklınıza gelebilir.
Evet. Evet.
Ama önemli olan ne biliyor musunuz? Bunu yaşadığınızda eğer olmuyorsa, zorlamadıysanız, bu tabii ki sizin kararınız. E, hayat güzel şekilde devam etmek zorunda. Ne yapmak gerekiyor sevgili Can Kütü?
Ya bence şunu yapmak gerekir, gerekir diyeyim. Bir kere insan kendine bu anlamda yüklenmemeli. Yani acısına da öfkesine de saygı duymalı. O sürece bir saygı duymalı.
Evet.
O süreci atlatma hızına saygı duymalı. E, çünkü herkesin kendine göre bir yaşama şekli var, bir hızı var.
Evet.
E, ona bir saygı duymalı ve bunun muhakkak geçeceğini, hiçbir şey çünkü kalıcı değil. Her şeyin bir ömrü var, yasın da bir ömrü var, ilişkinin de bir ömrü var, her şeyin bir ömrü var.
Evet.
Bunu bilerek devam etmesi gerekir kişinin. O duruma saygı duymalı ama çok iş artık çığırından çıkıyor ve kendine zarar verecek noktadaysa o zaman da bence destek alınması gerekir.
Destek almalı ve kendinizi affetmekle başlaması. Çünkü ilk etapta ayrılıklarda e, herkes e, bunu yaşar. Kendini suçlamaya başlar.
Evet.
Benden dolayı, e, ben beceremedim, ben yapamadım. Aksine bunları kullanmayın. E, demek ki daha güzel yollarda yürümeniz gerektiğini düşünün. Yeni yollara e, yine bir güzel atasözüyle devam etmek istiyoruz. Çivi çiviyi söker. <laughs> Esprili oldu ama yani bu ne demektir aslında biliyor musunuz? Çivi çivi söker cümlesi bize yani hemen ayrıldık yeni bir insan gibi algılamamamız lazım. Çivi çiviyi söker duygusal manada söylenmiş bir deyimdir aslında. Yani eğer kötü bir duygu yaşıyorsanız, bir acı yaşıyorsanız lütfen o acıyı tatlı e, güzelliklerle yerine onunla doldurun demektir. Lütfen çivi çiviyi söksün hayatınızda. Görüşmek üzere.